Saat alıştırmaları. Saat 1. Saat 1 gece yarısı. Saat 2. Saat 2 gece yarısı. Saat 3. Saat 3 gece yarısı. Saat 4. Saat 4 sabah. Saat 5. Saat 5 sabah. Saat 6. Saat 6 sabah. Saat 7. Saat 7 sabah. Saat 8. Saat 8 sabah. Saat 9. Saat 9 sabah. Saat 10. Saat 10 öğlenden önce. Saat 11. Saat 11 öğlenden önce. Saat 12. Saat 12 öğlen. Saat 1. Saat 1 öğleden sonra. Saat 2. Saat 2 öğleden sonra. Saat 3. Saat 3 ikindi. Saat 4. Saat 4 ikindi. Saat 5. Saat 5 ikindi üzeri. Saat 6. Saat 6 ikindi üzeri. Saat 7. Saat 7 akşam. Saat 8. Saat 8 akşam üzeri. Saat 9. Saat 9 akşam üzeri. Saat 10. Saat 10 gece. Saat 11. Saat 11 gece. Saat 12. Saat 12 gece yarısı.